23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü tüm dünyada kutlanırken Doğu Türkistan'daki ve dünyadaki Uygur Türk'ü çocuklara Çin hükümetinin baskıları devam ediyor. Son olarak Çin hükümeti tarafından toplama kampına atılan Doğu Türkistanlı ailelerinin çocuklarının da çeşitli kamplarda tutulduğu öğrenildi. Doğu Türkistan'da yayın yapan Türkistan TV'nin aktardığına göre 20'yi aşkın çocuk kampının yeri tespit edildi. Araştırmalara göre bu çocuk kamplarının kurulduğu tarihler Doğu Türkistan'da toplama kamplarının açılmaya başladığı tarihlerle örtüşüyor. Araştırmacılar kampları tespit etme noktasında ABD Ulusal Coğrafya Araştırma Merkezi'ndeki uydu görüntülerinden yararlanıldığını ifade etti. Diğer yandan 22 Nisan'da Uygur Ajansı'nın Çin'in sosyal medya hesaplarından TikTok ve WeChat'lerde yayımlanan video ve WeChat yazışmalarından edindiği bilgilere göre Doğu Türkistan'ın Hoten bölgesinde anaokul çocuklarının yatılı olarak öğretim göreceği ortaya çıktı. Ayrıca Hoten iline bağlı Karakaş İlçesi Eğitim Müdürlüğü, ilçedeki anaokullarında 4-5 yaşlarındaki Uygur çocuklarının hafta boyunca eve dönmeyeceklerini ve hafta boyunca eğitim göreceklerini belirten bir bildiri yayınladı. Dünya Uygur Kongresi ve Küresel Yasal Eylem Ağı İngiliz hükümetine mektup göndererek Çin'de zorunlu çalıştırılarak üretilen pamuk ürünlerinin ithalatının durdurulması çağrısında bulundu. Dünya Uygur Kongresi ve Küresel Yasal Eylem Ağı, Uygurların Çin pamuk endüstrisinde zorla çalıştırma için kullanıldığına dair büyük kanıtlar olduğunu söyledi. Dilekçe, Uygurların IKEA ve H&M gibi pamuk üreten şirketler tarafından zorla çalıştırıldığını iddia ediyor. Dilekçe, Uygurları çalışmaya zorlayarak Çin yapımı ürünlerin ithalatının hapishanelerde yapılan ürünlerin ithalatını yasaklaması da dahil olmak üzere bir dizi İngiltere yasalarını ihlal ettiğini ve derhal durdurulması gerektiğini belirtiyor. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, Dünya Sağlık Örgütü'ne üye tüm ülkelerin koronavirüs salgınına ilişkin uluslararası bağımsız bir inceleme önerisini desteklemeleri gerektiğini söyledi. Dünyayı kasıp kavuran virüsün çıkış noktası olan Çin ise Avustralya'nın bağımsız inceleme çağrısına sert tepki göstererek bu durumun bir siyasi manevra olduğunu belirtti. Avustralya'nın inceleme ve soruşturma çağrısını reddeden Pekin, söz konusu çabaları ABD'nin Çin karşıtı propagandasının bir parçası olarak nitelendirdi. Dünya Sağlık Örgütü'ne üye tüm ülkelerin söz konusu uluslararası incelemeye destek vermesinin şart olduğunu kaydeden Morrison, Avustralya'nın 17 Mayıs'taki Dünya Sağlık Örgütü toplantısında incelemenin başlatılması için gerekli girişimlerde bulunacağını da ifade etti. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, ülkesinin bir daha asla Dünya Sağlık Örgütü'ne yardım yapmayabileceğini, söz konusu kurumun koronavirüsle mücadele edilebilmesi için temel reformlara ihtiyacı olduğunu söyledi.
Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderleri koronavirüs salgını nedeniyle zarar gören üye devletlere acil ekonomik destek sağlamak için 540 milyar avroluk yardım paketi üzerinde anlaşmaya vardı. AB üyesi 27 ülkenin devlet veya hükümet başkanları koronavirüse yönelik ekonomik kurtarma paketini görüşmek üzere bir araya geldi. Toplantı Kovid-19 nedeniyle video konferans yöntemiyle gerçekleştirildi. AB Konseyi Başkanı Charles Michel'in başkanlık ettiği zirveye AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Merkez Parlamentosu Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı da katıldı. İngiltere'de Oxford Üniversitesi potansiyel yeni tip koronavirüs Kovid-19 aşısını insanlar üzerinde denemeye başladı. BBC'nin haberine göre aşı denemeleri çalışmaları ilk iki gönüllüyle başladı. Bunlardan birine potansiyel Kovid-19 aşısı, diğerine de kontrol amaçlı menenjit aşısı enjekte edildi. 800'den fazla kişinin katıldığı çalışmada gönüllüler kendilerine hangi aşının enjekte edildiğini bilmeyecek. Bu bilgi sadece farkı inceleyecek doktorların ulaşımına açık olacak. 3 ayda üretilen potansiyel aşı şempanzelerde gribe yol açan bir adenovirüsün genetiği değiştirilerek üretildi. Aşının virüsün ürettiği çivi proteinine yapışarak onun hücrelere nüfuz etmesini önleyecek antikorları üretmesi amaçlanıyor. Dünyada aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 70'ten fazla ülkede bilim insanları Kovid-19'a karşı aşı bulmak için çalışmalar yürütüyor. Ramazan ayı başladı. 23 Nisan'ı 24 Nisan'a bağlayan gece ilk oruç için sahur yapılan Ramazan orucu 24 Nisan 23 Mayıs günleri arasında tutulacak. 19 Mayıs gecesi Kadir Gecesi ve Ramazan Bayramı 24, 25 ve 26 Mayıs günlerinde kutlanacak. 11 ayın sultanı Ramazan ayının başlaması dolayısıyla mesajlar yayınlandı. Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını diliyoruz.